Çizilmiş.
İçinde bir şey yok aynen. Ama çok azıcık şey içine girmiş hani çizik.
Tamam, çizik için ya benim içinde parça kalması tek derdim yok.
Yok, parça yok içinde.
Tamam, parça.
Bu akşam saat 19'da.
Herkes ekran başına.
Çıkış yapan erkek dizi oyuncusuna geldi sıra. Kim mi? Yine Gelin dizisinden çok yakından tanıyorsunuz kendisini. Cenay Türksever. Kuvvetli alkışlarla.
Herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler, hoş geldiniz. Benim ilk işim, ilk ödülüm.
Oo, harika.
Aynen. O da sizinle birlikte oldu. Senelerce hatırlayacağımı düşünüyorum bu anı o yüzden. Teşekkür ederim beni bu ödüle layık gördüğünüz için. Keyifli geceler diliyorum.
Biz de tebrik ediyoruz. Bereketli olsun inşallah.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Bu ödülü beni layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim. Sevgili yapımcımıza, menajerime, herkese çok teşekkür ederim. Ve her zaman yanımda olan aileme de çok teşekkür ederim. Ve tekrardan iyi eğlenceler. İyi eğlenceler.